Ömrümden deli deli yıllanmış kehribarım, çekmekten derdi seni, gözlerinin ehli benim. Ben unutmam derdi seni, aşkından tarmarım, bu karanlık yuttu beni. Ay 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 yedi beni, ömrümden deli deli yıllanmış kehribarım, çekmekten derdi seni, gözlerinin ehli benim. Ben unutmam derdi seni, aşkından tarmarım, bu karanlık yuttu beni. Makul kaderime yok teselli, kimi seveyim kimi bu derdi. Konuşur olduk senli benli, işte o karanlık yuttu beni. Kurumuş dal gibi gamzeleri, bir adım daha atsam sendelerim. Açtığın yaralar hayli derin ama kul kaderim yaşar ben de seni. Ay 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 yedi beni, ömrümden deli deli yıllanmış kehribarım, çekmekten derdi seni, gözlerinin ehli benim. Ben unutmam derdi seni, aşkından tarmarım, bu karanlık yuttu beni. Ay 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 yedi beni, ömrümden deli deli yıllanmış kehribarım, çekmekten derdi seni, gözlerinin ehli benim. Ben unutmam derdi seni, aşkından tarmarım, bu karanlık yuttu beni.
Bu şarkı böyle işbirliği yapılarak mı yazılıyor?
Şöyle.
Nasıl çıkıyor? Hayır kanka bu olmasın, şunu yazalım.
Anlatın yavrum.
O kehribarda bir şey. Nasıl oluyor?
Bu şarkı söz müzik bana ait bir şarkı.
Ne zaman nerede yaptın? Çok merak ettim.
Ben bu şarkıyı aslında nakaratını daha önceden yazmıştım.
Hı. Kime yaptın?
Oy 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 yedi beni diye falan yazmıştım.
<laughs> Yıkıyor musun onu?
Ama bu sesli notlarımda olur benim şarkılarım.
Duşta mıydı?
Genel olarak öyle oluyor artık.
Dur oraya geleceğim.
Ha, duştaydı.
<laughs> Ay çok şekerler.
Duştaydı diyor ya.
Tabii.
Bak benim soramayacağım soruları kendi kendilerine soruyorlar. Evet. Çok güzel, bayıldım.
Neymiş?
Duştaymış.
Ne?
Banyoda sıcak suyun
Anlatacak, evet.
Hayır.
altında. Anlatsana ne olur.
Bana bak, ben ATV'nin üstünde şarkı
Ne olur anlatsana.
Sular da ısındı.
yaptım.
Eyvah. Tamam.
Ay çok şekerler.
Başla.
Ben baştan anlatıyorum olayı.
Tamam.
Bir gün duşa girdim. Bir anda
Kese yaptı.
suyu sıcaklığını tam ayarlayamadım.
Keseleri yaptı.
Bir anda sıcak gelince yandı. Oy dedim. Ondan sonra ayarladım tabii sıcaklığı. Ondan sonra şarkı söylemeye başladım.
Annem. Annem.
Melodi bulmaya çalışıyorum. Oy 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 beni falan. O melodiyi buldum ben.
Gerçekten o anda.
Vallahi.
Çıktım duştan diye.
Çıktım duştan,
İnanılmaz bir şey bu.
<laughs> Yıkanmadan.
kaydettim bunu.
Kurulanıyorum.
Bunu kaydettim.
Anne.
Oy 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 yedi beni falan.
Çok şeker.
Nakaratın melodisini, sözünü yazdım. Ondan sonra bunu bir ses kaydına kaydettim ben.
Sonra unutmuşum ben bunu. Yaptığımı unutmuşum yani.
Tamam.
Sonra benim kardeşime bir gün dinlettim, işte şarkıları dinletiyorum falan. Abi bu şarkı çok güzel, bana göndersene dedim. Nereden bulacağım o şarkıyı? Bir hafta geçti, kardeşim yine söylüyor, diyor ki ya bu şarkı nerede?
Bul şarkıyı.
Bu şarkı nerede falan. Sonra düşündüm, dedim demek ki ya bu şarkıyı bu çocuk bu kadar istiyorsa var bunda bir hayır dedim.
Bir takıldı onun kafasına demek ki o anda söylediğinde.
Evet. Şarkıyı çünkü her hafta istiyor benden.
İstiyor ısrarla.
Sonra bir gün Bodrum'dayız, oteldeyiz. Dedim ki ya ben bu şarkının devamını yazmaya çalışayım dedim. Devamını yazdım işte, sevgilim çok güzelsin ama düşmeyeceğim sana, yine üzersin falan. Şarkının devamını yazdım. Ondan sonra şarkıyı ben gittim okudum. Aranjesini yaptım. Tolga abiye verdim. Tolga abi ilk dinledi. Dedi efsane bir şarkı dedi. De karışmıyorsun, gerisi bende dedi. Tamam dedim. Şarkıyı Tolga abiye bıraktım. Sonra bir gün Tolga abi dedi gelsene stüdyoya dedi. Geldim. Bir baktım Ebru Hanım girmiş. Ebru Yaşar şarkıya. Çok güzel okumuş şarkıyı.
Çok güzel.
Aa,
Ay canım.
Böyle dinledim, dedim söyleyecek bir şey yok. 10 numara olmuş yani şarkı dedim.
Ay güzel.
Yani birse 5 olmuş, 10 olmuş, 10 numara olmuş yani.
inanılmaz. Onun yorumuyla başka bir şey.
Evet.
Nasıl bir histi peki? Yani duştasın, sıcak su, oy diyorsun ve sonra Ebru Yaşar bayılıveriyorsun yani hani.
<laughs> Yandım. <laughs>
Ya
Nasıl oluyor bu?
Çok tatlı.
hayat çok farklı bir şey.
<laughs>
Çok acayip ya.
Nerede ne olacağını kestiremiyorsun.
Tatlış.
Cidden yani ben mesela kardeşimin ısrarları olmasaydı belki bu şarkıyı yapmayacaktım.
Belki. Evet.
Ama o kardeşimin ısrarı bana, bize şu an 200 milyonluk bir
Bu şarkıyı armağan et.
Evet.
şarkı armağan etti yani.
Az önce yaşadığımız enerjinin sebebi o arkadaş.
Canım benim.
Alkış.
Evet, şu an orada duruyor.
Şu an oradaki arkadaş.
Kardeşin mi?
Yok.
Kim?
Sevgilim de Aslan Burcu da
Sevgilisi az.
Sevgilin mi?
iyi biliyorum.
Alalım mı buraya kız arkadaşlarınızı? Aa bak.
İstemem artık
Bir de eşi, Kurtuluş'un eşi var. Burak, senin eşin
Benim eşim var, evet.
geriye dönme.
var. Senin sevgilin var. Tanıştılar mı hiç daha önce ekrandan? Kıskanır mısınız çağırırsam?
Hayır. Ben hayır.
Bizim için sıkıntı olmaz.
Siz? Alkışlar.
Nasıl?
Tatlış.
Orada oturacaklarına,
Evet.
Tabii ben şöyle geçeyim.
bütün yayını onlara yapacaklarına gelsinler dedim. Buraya otursunlar.
Yani gruba katılalım.
Şöyle siz oturun mu?
Haydi. <laughs> Ay annem.
Ne zarifsiniz.
Konu nasıl buraya gelir?
Mikrofonu verdiniz, ben de bari bir şarkı söyleyeyim.
Konu nasıl buraya geldi diyor.
Konu nasıl buraya geldi abla? Gel hayatım.
Ha, olmaz mı?
Abla. Ben yokum.
Olur olur.
Abla yok. Abla gitti.
Ama önden
Annem.
<laughs> Annem.
Annem. <laughs>
Sizi şu lütfen yerinizi alayım da şey yapmayın.
<laughs> Çok tatlı.
Hoş geldiniz. Beni kırmadan, yani kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Böyle bir iki cümle belki onlarla gurur duyuyor musunuz? Ne hissediyorsunuz? Bir anda böyle inanılmaz bir popülarite, milyonlar dinleniyor ve uzun zamandır da berabersiniz, değil mi?
Annem. <laughs> O yerim onu be. Çok şeker.
Biz 6 yıldır arkadaştık aslında.
Zaten sonra 2 yıldır mı?
Evet, sonra ilişkiye evrildi.
En önemli şey arkadaş olabilmek.
2 yılda, evet. Bayağı kanka falandık yani.
Ay bak sen.
Ya sen bu kızla nasıl kanka oldun?
<laughs>
Bunun güzelliği nedir?
Maşallah.
Allah vergisi.
Hadi.
Allah vergisi, Allah vermiş.
Rabbim özene bözene bana göre yaratmış.
Çok güzel.
Sen neydin, terazi mi?
Terazi.
Kaç yıllık evlisiniz?
Dikkat et yavrum.
Ben dengeliyim ama.
7 ay falan oldu şu an.
Dengele yavrum.
7 ay oldu.
Evet.
Neler yaşıyorsunuz? Çünkü bayağı bir eski geçmişiniz var sizin de diye.
11 yıl oluyor biz tanışalı, evet.
11 yıldır. Niye böyle oldu sonradan?
Ama kısa bir ayrılık,
Dönemi.
Olur öyle şeyler.
evet, oldu arada öyle. Sonra bir anda evlenme kararı aldık.
Ben gezdim, dolaştım, dolaştım, dolaştım.
Gençtim, dolaştım.
En son doğru yolu buldum.
<laughs> O da beni bekledi, bekledi, bekledi.
Doğru yolu buldum ben.
Ben sizi uğurlayayım. Sizi daha
Abla.
Teşekkür ederiz.
fazla alıkoymayayım. Oradan çok eğleniyorsunuz. Beni kırmadığınız için çok çok teşekkür ederim.
Edoş'um görüşürüz.
Kocaman alkışlar, çok teşekkür ediyorum.
Ay güzeller güzeli.
Beni kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Kurtuluş az önce söz verdi. Sezen Aksu şarkısı söyleyeceğim dedin. Seve seve dedim, vallahi unutmam bak.
Sevgili Sezen ablamın, hocamın çok sevdiğim, küçüklüğümden beri böyle ben önceden kafelerde hem gitar çalıyordum hem şarkı söylüyordum falan. O yıllardan beri sevdiğim ve söylediğim, böyle söylerken böyle içimin kıpır kıpır olduğu.
Söylediğin.
Hangisi?
Zaten Sezen Aksu diye bana bilgi geldi, dedim ki ne haber aşktan.
Haydi bakalım.
Haydi.
Aç kalbini, ben geldim, sıkı sıkı tut, tut bırakma, zar zar zor yıktım duvarlarımı, kıymetini bil uzatma, bak yıldızlarımı döktüm, açtım kapılarımı, gir içeri gör parklarımı, bahçelerim yalan, bak ben büyük harflerden ürktüm, ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten, bunları boş ver ne haber aşktan, ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten, bunları boş ver ne haber aşktan, elleri görebilir miyim? Gözlerinin arkasını, sözlerinin alt yapısını, ellerini çevirdim çoktan, okudum Öztürkçe yazısını, gör parklarımı, bahçelerim yalan, bak ben büyük harflerden ürktüm, ben anlamam
Toptan tüfekten ben anlamam, taştan yürekten anlamam, akıntıya kürekten.
Bunları boş ver, ne haber aşktan ben anlamam. Toptan tüfekten ben anlamam. Taştan yürekten anlamam, akıntıya kürekten. Bunları boş ver, ne haber aşktan ben anlamam.
Böyle bir iki cümle belki onlarla gurur duyuyor musunuz? Ne hissediyorsunuz? Bir anda böyle inanılmaz bir popülarite, milyonlar dinleniyor ve uzun zamandır da berabersiniz, değil mi?
Annem <laughs> o yerim onu be. Çok şey.
Biz 6 yıldır arkadaştık aslında.
Zaten sonra 2 yıldır mı?
Evet, sonra ilişkiye evrildi 2 yılda.
En önemli şey arkadaş olabilmek.
Evet. Bayağı kanka falandık yani.
Ay bak sen.
Ya sen bu kızla nasıl kanka oldun? Bunun güzelliği nedir?
Maşallah.
Allah vergisi.
Hadi.
Allah vergisi, Allah vermiş.
Rabbim özene bözene bana göre yaratmış.
Çok güzel.
Sen neydin, terazi mi?
Terazi.
Kaç yıllık evlisiniz?
Dikkat et yavrum.
Ben dengeliyim ama.
7 ay falan oldu şu an.
Dengele yavrum.
7 ay oldu.
Evet.
Neler yaşıyorsunuz? Çünkü bayağı bir eski geçmişiniz var sizin de diye.
11 yıl oluyor biz tanışalı, evet.
11 yıldır. Niye böyle oldu sonradan?
Ama kısa bir ayrılık,
Dönemi.
Olur öyle şeyler.
evet, oldu arada öyle. Sonra bir anda evlenme kararı aldık.
Ben gezdim, dolaştım, dolaştım, dolaştım.
Gençtim, dolaştım.
En son doğru yolu buldum.
<laughs> O da beni bekledi, bekledi, bekledi.
Doğru.
Sözün bittiği yer burası, bırakıp gittiğin yer. Gözümün gördüğü düşer ölünce kıymet bilirler mi? Sözün bittiği yer burası, bırakıp gittiğin yer. Gözümün gördüğü düşer ölünce kıymet bilirler mi? Yürü yüreğim hadi kalk gidelim, biz rüzgardan daha da sert eseriz. Savrulur ömrüm kopar toz toprak, yiyelim içelim dağıtalım gezelim.
Bu gece dolunayız esti gidelim. İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm buzla erir. Eş deli deli babam eş deli deli. Bu gece dolunayız eş deli deli. İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm buzla erir. Eş deli deli babam kaldır eli.
Yürü yüreğim, hadi kalk gidelim. Biz rüzgardan daha da sert eseriz. Savrulur ömrüm, kopar toz toprak. Yiyelim içelim, dağıtalım gezelim. Bu gece dolunayız es deli deli es.
İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm buzlar erir.
Es deli deli babam es deli deli.
Bu gece dolunayız es deli deli. İki yaka bir araya gelmiyor benim.
Küçük bir tebessüm buzlar erir. Es deli deli babam es deli deli.
Bu gece dolunayız es deli deli. İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm buzlar erir. Es deli deli babam es deli deli.
Bu gece dolunayız es deli deli. İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm buzlar erir. Es deli deli babam es deli deli.